Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda neler gelmiş neler. Şöyle bir dükkana girelim abi. Ücretsiz ödüllerimiz var. Hiper şarjlarımız var. Etkinlikler var. Var da var abi. Gelin şimdi öncelikle şu hiper şarjını. Abi bu ne? Bunun hiper şarjı nasıl bir şeymiş? Dur abi şimdi hemen şöyle alalım. Öncelikle arkadaşlar şurada ücretsizlerimiz var. Onu açacağız ama şuradaki hiper şarjı alalım. Bu karakter neydi lan? Mina. Mina'nın karakteri Mina. Mina. <laughs> Hemen şöyle ödülü alalım arkadaşlar. Hiper şarjını aldık. Üçlü baston tamam. Böyle bir tane arkadaşlar hiper şarj emojisi var. Hop onu geçtik abi. Şimdi sarı hediyeleri falan gelmiş. Onları açacağız. Baksana şunlara. Yani onlardan bir şey çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama hemen şöyle Ali'nin de hiper şarjı varmış arkadaşlar. Bataklık atıştırması diye bir hiper şarjını şöyle hiper şarj emojisi de bu şekildeymiş. Bir tane de profil emojisi spreyi var. Pem'in de hiper şarjı. <laughs> Pem'in hiper... Bir dakika lan, Pem'in hiper şarjı daha yeni mi geldi? Neymiş Pem'in hiper şarjı? Her neyse hızlı taret maret bir şeyler diyor. Evet onu da alalım arkadaşlar. Anne sevgisi hiper şarjı. Bu arada arkadaşlar hep puanları verenler var. Onları da görüyorum. Onlara da çok teşekkür ederim. Şimdi gelin şuradaki ücretsizleri bir açalım. Açmadan önce şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Şimdi rastgele sıradaysa hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum ama açalım. Oo, Edgar geldi lan. Edgar da güzel abi. Şunu kapatalım abi. Bunlar ne? Abi buralar ne olmuş ya? Davetler nerede? Otomatik bildirimler, sosyal ayarlar. Bu ne lan? Ha şöyle bir şey varmış arkadaşlar. Takım arkadaşlıklarını sessize al. Yakın takım arkadaşların. Bu ne oğlum? Mesajda ses al. Arkadaşlık isteklerini engelli. Arkadaşlarını sessize al. Takım davetleri. 60 dakika sessize al. Onayla. <laughs> Değişik sistem gelmiş. Burası da değişmiş arkadaşlar. O da iyi. Haberler kısmında bir yeni etkinlik geldi arkadaşlar. Burada anahtar topluyoruz. Anahtarla beraber buradaki kapılar açıyor. Bu kapılar açıldıkça da görevler yapacağız. Açıyorum, bir tanesini açtık. Sonra bir tanesini oylayacağız falan filan. Burada da arkadaşlar 1 milyon elmaslık ödül var galiba. 10 kişiye bir şeyler yapacaklarmış ama yani bir video paylaşıldı, onu izlersiniz. Şimdi tek tek anlatmayayım onu abi. Hadi bakalım, melek stratejisi boş. Şeytan stratejisi. Abi yani <laughs> güzel bir şeyler getirsenize be. Oo, alkış arkadaşlar, 10 kredi. Üf. Şimdi hemen şöyle yan hesaplardan da açalım arkadaşlar. Sonuçta gelmiş bunlar. Yani melek stratejisi, şeytan stratejisi ama içlerinden bir şey çıktığını düşünmüyorum. Bu ne lan? İçlerinden kutu çıktı. <laughs> Şeytan stratejisinin içinden kutu geldi abi. Tamam, onu da açtık abi. O sezon kutusu galiba. Meleği açalım. Umarım bir kostüm gelir artık. Bundan da bir şey gelmedi. Eminim size de bir şey çıkmadı arkadaşlar. Aralarınızda bir şey çıkartan var mı lan? Valla şu şeytandan, rulodan bir kostüm mostüm bir şey çıkartan var mı? Çok merak ediyorum yani. Şu anda alayı boş geldi arkadaşlar.
Yani boş gelmesi biraz sıkıntı ama olsun. Bir tane daha şeytan açalım şöyle. Aha. Aha bundan geliyor. Vallahi geliyor. Ulan kredi verme lan. Oğlum kostüm ver lan. Oh be. Bu ne oğlum? Oğlum kostüm yerine Bonnie, Bonnie, Bonnie Money bir şey verdi lan. Lan oğlum <laughs> Bonnie'nin içinden de kutu çıktı. Oğlum sen kutu bir gitsene. Piper'ın kostümü mü geldi? Pembiş Piper geldi arkadaşlar. Tamam şöyle oyuncu simgesi de geldi. Sushi rulosunu açalım. Oha okus pokus sushi rulosundan da hiçbir şey gelmedi abi. Hemen şuradan meleği açalım. Bu arada şeytandan nasıl Bonnie geldi? Yani tartışılır. Bu da boş. Hemen şöyle bakalım, 10 numara kostüm gelmiş abi buna. Poco'nun kostümü. Sushi rulosundan başlayalım. Açalım. Boş. Aha. Oo. Rozete bak lan. Hunya hunya. Tamam onu geçtik. Lan oğlum rozetin içinden de kutu. Lan kutu sen nereden geliyorsun? Yürü git. Neyse arada kostüm veriyor arkadaşlar bu da. Tamam hemen şeytanı açalım. Hop bir şey çıkmadı. Bence bunun meleğinden bir şey gelebilir abi. Şöyle bir açıyoruz. Gelmedi gene. Oğlum bütün kutuları yan yana getirmişler. Eski kutular niye gelmedi abi ya? Şu oyuna kutuları getirin artık. Bak şimdi bu sefer şeytandan bir şey gelebilir. Hadi. Gelmedi abi. Lan. <laughs> Oğlum. <laughs> Ya abi. Aha 4 yazdı lan. O elmas verdi lan. Oğlum bu kutudan elmas geliyor muymuş lan? Valla şeytan kutusundan daha iyi geldi arkadaşlar bu. En azından 3 elmas verdi. Hemen bunu yapıştıralım. Bundan boş geldi abi. Ruloyu açarken yanlışlıkla oyundan çık gir yaptım arkadaşlar. Rulo yok oldu. <laughs> Neyse. Haydi bakalım. Ruloyu bir tane daha açalım. Rulo bu sefer bir şey ver be. Oha lan. Lan oğlum ben dedim bir an bir şey verecek, bir anda 50 altın verdi. O melodi. Sırf melodi. <laughs> Sırf melodi ne lan? <laughs> Sırf melodi. Şeytan melodi. Hadi bakayım. Bundan bir şey de gel. Abi bunlardan bir şey verir misin artık oyun? Bir melek kostümü ver. Yani 40 yılın başında oyuna getirmişsiniz. Bari içlerini doldurun ya. Valla. Yani bu kadar da boş olmaz. Yani bir kere de doldurun şunları be kardeşim. Doldurun be. Bu sefer şeytandan başlayacağız. Hadi. Geliyor mu? Gelmedi. Bir dahakini melekten başlarız. Şu ruloyu bir açalım abi. Rulodan da ne geliyor? Hiçbir şey gelmedi. Gel kutu. Arada bu kutu fırlıyor. Yukarıdan bir yerden geliyor ama. <laughs> Bunlardan bir şey çıkıyor yani. Bırak şu yeni gelen kutuların hepsine hiçbir şey çıkmıyor. Şu dandik kutu diye itibar ettiğimiz kutu kostüm veriyor, elmas veriyor, ne bileyim bir şeyler bir şeyler veriyor. Bunlara baksana. Hadi bakalım. Bundan bir şey. Bu sefer de meleği açalım ya. Geliyor, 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 geliyor. Boş.
Aha geldi kutu. Aa bak bu kutu güzel geliyor. <laughs> Oğlum bak gene elmas verdi ha. Yani gene 3 elmas 3 elmas kostüm spreydir veriyor. Şeytan açalım. Haydi bakalım. Boş. Sushi rulosu. Aha. Belki bir şey gelir lan. Hadi. Hadi lan. Ah lan. <laughs> 50, 100 tane 100 tane altın verdi. Onu da parça parça veriyor. Yani birleşik olarak versen olmaz. Aha destansı yazdı lan. Aha kızıyor. Dynamike kızdı vallahi. Haydi bu sefer ne açalım abi? Bu sefer direkt star star star. Aha destansı boş. Bak gene kutu girdi araya. Kutu kutu pense. O Penny'nin kostümü geldi lan. Robot Penny güzel. Bir tane de alkış emojisi geldi. Çok iyi abi. Bundan da bir kostüm verirsen. Aha. Ne verdin abi? Sprey. Hadi bakalım sprey de olur. Şeytandan da bir sprey vereceksin gibi. Aha. Geliyor geliyor. Aha da bir kostüm hadi lan. Şu 40 yıl başında bir kostüm çıkartak hadi lan. Oh be. Vallahi oh be arkadaşlar ya. Kara Şövalye Draco mu? Oğlum sonuçta kostüm geldi. Kara Şövalye Draco kaç elmasla? Dur onu merak ettim. Kara Şövalye Draco ne kadarmış merak ettim. Bakacağım onu. Bakalım ne kadarmış arkadaşlar şu DJ Frank'e bir şeyler gelmiş de. Kara Şövalye la bir git la. <laughs> Bir git de bir şeyler yapıyor. Oo 3 elmas. Oo ne oluyor lan? 2 tane kostüm mü geliyor? Oha lan. Oğlum yani bu kutuyu %100 şans vermişler. Baksanıza her şey geliyor. Maşallah maşallah. Bildiğin ultra mega kutu gibi bir şey. Şimdi Kara Şövalye şeye bakacaktık değil mi? Kara Şövalye, Kara Şövalye neredesin? Nerede? Kanji miydi lan o Kara Şövalye? Ne? Ben ne? Ha şu Draco. Kara Şövalye Draco 30 elmaslıkmış lan. Allah belanı vermeyin. <laughs> 30 elmaslık ne yapayım lan ben? Lan ben de o 70, 80, 90, 100, 300 elmaslık sanıyorum. Kara Şövalye 30 elmas. Neyse. Sonuçta 100 altın yine bir kostüm verdi mi? Verdi abi. Olsun. Hadi bir kostüm daha ver diyeceğim. Emoji verdi galiba. Oo, sprey geldi içinden. Ver abi bundan bir şey. Bari bunlardan gönder lan. Gerçi sushi rulosundan ne gelecek ya abi? Sushi gücü mü gelecek? <laughs> Yani belki de sushi gücü gelecekti arkadaşlar. Neyse. Bilmem ne sezonu sona erdi diyor. Tamam bunu alalım. Bu 50 sezon önceki herhalde. <laughs> 50 sezon önceki kutudan bir şeyler gelir herhalde. Hiçbir şey gel. Aha geldi lan. Frank'in kostümü geldi. Şemsiye Frank. Bir kutu daha ver bundan. Vardır sende. Neymiş bunlar? Şöyle emojiler varmış arkadaşlar. Aa bir tane daha sezon sona ermiş. Ver abi. 50 sezonluk hesap galiba bu. Ne geldi? Bundan da hiçbir şey. Aha oğlum hiçbir şey gelmediği anda kostüm geliyor. Şaka gibi ya. Tam bir şey gelmedi diyorum kostüm geliyor. Daha ne var abi? Ver abi.
Tamam, bunu da aldık. Okey. Son olarak bu hesabı da açacağım arkadaşlar. Bence bütün hesaplarda girip de açmaya gerek yok. 100 tane 150 tane hesap var ama bir şey çıkmıyor ki arkadaşlar. Vallahi çıksa hani alayını açayım. Yani şöyle çatır çutur 18 yazsa ne bileyim. Hiper şarj kostümleri verse, şunlardan değişik bir şeyler çıksa alayını açayım ama yok. Çıkmıyor abi. Boş. Al. Yani şuraya bak. Bir ton hesap var. Kendi hesaplarımda da açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Şuraya bak. Ben hangisini açsam boş çıkacak. Al abi. Bir tane dedim rastgele seçtim. Al. Şunu rastgele seçtim abi. O da sizlerle beraber açtığım bir hesap olsun. Ulan baksana rastgele seçtim de ücretsiz <laughs> kostüm var. Yani o derece girmiyorum hesaplara. Tamam. Rastgele stratejisi. Al. Ender. Melek stratejisi. Boş. Şeytan stratejisi. Bir şey geliyor ama emoji memojidir. Boş yani anlayacağınız. Boş bence. Yıldız gücü hiçbir işe yaramaz benim. Rulo sulo şulo sulosu boş. Yani ben tutup da bo gibi gülerim arkadaşlar. Ben tutup da arkadaşlar 100 hesabı bir saat uğraşıp da açamam yani anlayacağınız. Yani ben gösterdim mi gösterdim sizlere. Ivır zıvır gelmiş arkadaşlar. Ana hesaplarımda da açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Hepsi boş çıktı. Şu hiper şarjları aldım göstermedim. Bence göstermeye de gerek yok bu hiper şarjları. Biri bir şey yapıyor. Biri birinin şeyine şey yapıyor. İşte öbürkü öbürkünün şeyine şey yapıyor derken Rosa'nınki neydi lan seninki de Pem'inki de anne sevgisi işte. Öyle öyle şeyler arkadaşlar. Neyse. Ulan ID gözüktü. Şimdi eklersiniz bunu. Eklemeyin oğlum. Girmiyorum hesaplara. <laughs> Hesaplara girmiyorum arkadaşlar. Eklemeyin yani. Bu hesaplara 40 yılda bir giriyoruz. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hype puanları, HP puanları, puanlarınız varsa da alırım abi.